Kavuşmak özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık, yan yana iki dünya. İkimiz iki dağdan iki hırçın su gibi akıp gelmiştik. Buluşmuştuk bir kavşakta. Unutmuştuk ayrılığı. Yok saymıştık özlemeyi. Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı. Yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey vardı. Sevmek diye bir şey yokmuş. Acılardan arta kalan işte bu bakışlarmış. Bu diye gözlerimde gün batımı bulutlarmış. Yalanmış, hepsi yalan. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelerde. Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Şu kısacık konuklukta, deprem kargaşasında yaşadım birkaç bin yıl acılara tutunarak. Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de.